Salam. Salam. Hala geçsin. Düşür, hala video çekmeyek. Video çekecek. Bugün nerede kampanyada, bugün partlayışımız var Yay aksiyası, da. yay aksiyası, 15 günlük aksiyayı eliydik. Partlayışa bak. Kalçan gözelliğine bak, kıymete bak. İkinin üçe. Bak, 3600 ilmeler. 120, 120 malar. Ay maşallah. <laughs> İkinin üçeler. Bak, 120 malar. Bak, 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 bak. Gözel tebrize bak. 120 malar. İkinin üçe. Sonra geldik. İkinin üçeler yine. 100 malar. Bak bak bak. İçin üçeler bak. 100 numara. Piçi birsen. Bak. Akronik kalçalar. Akronik ha bak. Akronik kalçalar birsen de. 1.60'ın 2.30'u olan 100 mona yük yumuşak keyfiyatlı bak küçük bir insan güzelliğine bak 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 sonra isteseniz bak ucuzları da vardı isteseniz bak böyle 45 mona da 30 modellerimiz var bak görürsen bak 2.3'e bak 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 100 mona küçük bir Məhsulun içində oval da var, 2-3-ə ovallar da var. Ya yaxşıyası, bəğər paylaşmağı unutmayın. 15 günlük aksiya tərtib tert elədik. Allahın izliyi ilə calın yerində götürün. İdeal Xalçiyevi Şəniyyət Bazarı 318-də yerləşir. Səhrət Ticarət Mərkəzində. Allah sizə